İngiliz komedisi var. Black Books diye.
Bir kitapçıda geçiyor mu? Ha, onun da gönderdi Önder.
Full kitapçıda geçiyor. Çok komik. Çok komik.
Ben giremedim be. John Clark'ın işinde daha piç bir iş. Çok piç bir iş abi. 70 yaşında karı toplu seks yapıyor. Çırılçıplak soyunmuş falan. Abi yerlere yatıyorsun gülmekten. Almış iki tane morukları. Huzur evine gidiyor, toplu seks yapıyor. 75 yaşında karı. Huzur evine alın bunu götürün diyor huzur evi müdürü. <laughs> Kadın yani manyak. Abi çok iyiydi. Bilmiyorum. Benim komedi şeyime çok uyuyor.
Önder'den bahsediyordun.
Ha Önder. Ya Önder. Önder evet işte dediğim gibi benim böyle bir eskici yanım var ya, bir şeyler arıyordum.
Önder şey, o da galiba şey değil mi?
Ha.
Koleksiyoner gibi.
Koleksiyoncu, toplamacı. Şimdi son zamanlarda polisiye romanlara kafayı takmış. İncini cıncını çıkartıp buluyor. O zaman tam hatırlamıyorum ama bir gün Twitter'dan mesaj geldi ya da Facebook'tan. Osman abi bir işte sana bir hediyem olacak, gönderebilir.
İzmir'de mi? Sen İzmir'de miydin?
Beylikdüzü'ndeyim.
Evet.
O da Silivri, o sırada Silivri'de öğretmenlik yapıyor. Aslında yakınmışız. Ondan sonra ben uyuz oldum. Ya ne hediyesi ya, Allah Allah. <laughs> Abi hediyem olacak sana bilmem ne. Onun ortak tanıdık çıktı bir başka bir arkadaş, karikatürist. Ya çok iyi bir çocuk Osman abi. Cevap versene adamı, seni çok seviyor falan. Sonra tamam dedim. Bir paket geldi eve. Böyle paketi böyle köşede açtım böyle.
<laughs> Ne çıkacak acaba?
Ne çıktı? 2 tane plak çıktı. 2-3 tane plak çıktı. Öztürk Serengiller. Öztürk Serengil hayranıyızdır bu arada. Severiz. Ondan sonra bir de başka plaklar da çıktı. Bayağı bir kalın bir şey geldi yani. Adamla sonra benden önce İzmir'e taşındı. Arkadan da ben taşınınca, ha pardon, önce ben mi geldim? Önce ben geldim, sonra onun tayini, bu sefer iyice uyuz oldum. Ulan adam beni takip mi ediyor diye. Allah Allah falan. Sonra benim şey gösterim vardı. Son Yeşilçam'la. Oraya gelmiş.
Pardon, lafını kestim. Şeyleri, gösterileri nerede yapıyordun? Yani
Şeyde
Ne? Bahane miydi?
Kafe Bahane'de bir de Sardunya diye bir yer vardı.
Hı. O nerede?
O da aynı yani oralarda bir şey böyle devamlı gösteri yapılan bir yer.
Gazi kadınların o şeyi var ya.
Gazi Kadınlar, Sardunya.
O da orada değil mi?
Sardunya Kafe Bar.
Onun da sahnesi mi var mı yoksa o diye bahane gibi mi?
Sahnesi vardı.
Şey.
Yok, sahnesi vardı. Ya iki kişilik gösteriler, tek kişi.
Tiyatro gibi bir yer mi orası?
Yapabiliyorsun.
İki küçük oyunlar oynayabilirsin.
Kafe.
Yani bira içilen tam kabare şeyinde konseptinde ayarlamışlar.
Ama böyle İngiliz pub gibi mi?
Sahne büyük bir oyun oynayamazsın. Yani ama böyle stand-up'lara çok uygun.
Stand-up yapabilirsin.
Ne kadar sürüyordu uzunluğu falan?
Benim 1,5 saat falan sürüyordu ama bazen sıkılıp bir saatte falan bitiriyordum. <laughs>
Orada oyun dışında bir mevzular oldu mu?
Tepkiye göre.
Olaylar, bir muhabbetler ilginç.
Yok, hayır, oyundan sonra seyirciyle oturduk içtik.
Oyun devam etti o.
Yok. <laughs> Hayır, oyundan sonra dedim.
Peki abi bir şey soracağım. Sizi atıyorum İzmir veya fark etmez şehir. Herhangi bir şehre hangi bahane götürebilir? Yani hangi bahane sizi bir şehre götürebilir? Yaşama sebebi verebilir.
Çok anlattım galiba ya. İzmir'i seviyorum.
Yok İzmir dışında nereye yani?
Ha, başka hangi şehrime olabilir diyorsun? Evet. Yani şeyle alakalı. Mesela bir arada Alanya'ya kafayı takmıştım. İşte Ruslar, Muslar bilmem neler falan vardı. Orada Mahmutlar'da eş dostla yaptık. Gidiyorduk, gidiyorduk, dönüyorduk, dolaşıyorduk Ayvalık'a.
Ne haber abi? Şunu alır mısın? Konu?
Şey, Alanya'ya.
Göremiyorum ama. Yo, biz kahve alıp geliyoruz. İyi hadi bir
La selam, şimdi maskeden tanıyamadım. Eyvallah, <laughs> sağ ol.
Oo Çağrı.
Devam devam.
Ondan sonra Alanya iyiydi. Hakikaten yani Ruslar, Rus kadınlar falan çok güzel. İşte orada çok gürültü yapıyor değil mi? Ya yani motive edecek tabii içki ve kadın olması lazım motivasyon için. Yaratıcılık için de faydalı. Bir de dediğim gibi bütün arkadaşlarım güneyde artık ya. Bize ne lazım abi? Deniz lazım. Deniz lazım. İşte bira mira falan. Ondan sonra güzel kızlar lazım abi. Başka ne lazım ki yani? Hani gerçek yani. <laughs> Ya söylemenin alemi yok. Gidip Yozgat'ta yaşayacak halimiz yok yani. Hani ya esas orası yani Yozgat'ta bir insanın yaşaması için çok geçerli bir sebep lazım.
Ne sebebi olma.
Yani çok sağlam bir sebebin olması lazım. Ama hani Antalya'ya gidiyorum deyince o kadar büyük sebep gerekmez yani.
Ya da İzmir içinde. Ama İzmir bahsettim yani. İzmir çok medeni bir şehir. Yani umarım hep böyle böyle gider.
Daha fazla göç almaz.
Çok rahat, çok hoş bir şehir. Mesela bir şey yapıyorum. Ha, Çanakkale'yi merak ediyorum mesela. Gidip bir sene falan Çanakkale'de yaşayabilir miyim acaba diye. Ha, saçma.
Çanakkale'nin kışı da soğuk.
Deniz var ama.
Evet, çok çünkü Boğaz ya acayip esiyor.
Ama bu evet İstanbul'da öyle.
Benim kuzenler, amcam falan orada yaşıyor.
Ama Çanakkale Edirne'den geliyor. Balkanlardan ilk önce oraya. Çok soğuk.
Yani kışın özellikle pis bir soğuk. Bizim İzmir'in bu rutubetli soğuğu var ya adamın içine geçen. Onu ikiyle çarp.
Ha, doğru. Sen kaldın mı orada?
Kar da var. Ya arada gidiyorum. Kuzenlerim orada. Amcamların evi de var orada.
Hmm.
Kuzenim de var orada. Bize de yakın yazlığı. Arada gidiyoruz ama ya soğuk ya.
Ha. Soğuktu.
Gereksiz soğuk kışın yani.
Ama güzel ya işte ne bileyim
Ya onlar da İzmirli, onlar da Çanakkale'de yaşıyor.
Asos. Asos'a yakın. Efendim ne bileyim.
Hemen Gökçeada'da yarım saat.
İstanbul'a yakın. Gelibolu'yu çok seviyorum mesela. Gelibolu çok enteresan bir yer ya. Bana çok enteresan. Yani direkt böyle sardalya balığı ve şey geliyor gözümün önüne. Yani ne bileyim meyhaneler geliyor.
O filmi mesela nasıl bir set hayal ediyorsun? Kaç kişi olur?
Ya İzmir'de ya film aslında projem aslında İstanbul için düşünülmüş proje.
Kaç İstanbul'a geçiyor. Tamam.
Yani eski Yeşilçam sokaklarını düşün. Ama tabii hiçbir mekan kalmadı.
Balat malat var. Orada orası film seti gibi oldu gerçi yani.
Yok Balat değil. Taksim Beyoğlu'ndan bahsediyorum.
Ha.
Filmciler Sokağı diye bilinen yani Yeşilçam sonra Ayhan Işık Sokak o.
Ama Yeşilçam Sokak, Sadri Alışık, Ayhan Işık Sokak.
Ayhan Işık Sokak oldu. Aa, öyle yerler.
Oralarda da hep nargileci şu an ya.
İşte İzmir değişti işte. Hiçbir şey kalmadı. Gidiyoruz oraya ağlıyoruz. Gerçekten hiçbir şey kalmadı.
Kim o?
Pub kalmadı. Pub ya.
Bura,
Pub yok yani.
Sorun yok ama.
ya film 2-3 kişilik film.
Kaç kast var?
Aa, küçük roller var. Yani o 10 kişiyi geçer onlar.
Okey.
Ama giren çıkan 2 kişi, 3 kişi.
Main cast. Ekip kaç kişi olmalı?
Ekip küçük olmalı.
Kamera arkası.
Kamera arkası 2 kişiyi geçmemeli.
İki kişi.
Hani bildiğin 3 kişi. Sesi öyle. Sesi için içine katarsa
Ses, kamera asistanı
kamera asistanı istemiyoruz.
nasıl olacak? Netlik falan.
Ya çekeceğin şeye bağlı, kameraya bağlı. Tek adam yapamaz bunu. Aa, değişti mi işler biraz?
Çekeceğiz. Şaryo falan kullanmayacağız.
Şaryo falan yok. Geçti o da.
Steadicam gibi bilmem ne yani daha basit daha basit teknikler.
Onlar var. Onlar var.
Sinemayı unutmayan, şimdi o yapılan büyük setlerle asla karşılaştırmamak lazım. Yani bu hep söylenir yani düzenli orada bir de küçük tim. Yani gerilla tarzı
Gerilla da o minimum 5 kişi oluyor. Bir reji lazım sana.
çekilmeli. Çok hızlı. Reji asistanı, sağlam bir reji asistanı lazım. Ondan sonra makyaj yok.
Makyaj falan yok. Hiçbir şey yok.
Ondan o öyle şeyler olmayacak ama işte ses, bütün iş sesle kilitleniyor. Yani gördüm internette 1,5 1500 liraya falan bir set olmayabilirse işte elinde patlar.
Ses ya iki kişi olmuyor, olmuyor.
Sese önem vermek lazım. Ama onu da parasız çözemiyorsun işte. Ses en önemli şey. Boom belki.
Ya boom olursa iki kişi olur ses ekibi. Yaka olursa bir kişi olur.
Salaş sokaklar, eski meyhaneler, boktan oteller, bu tarz.
Ya İzmir'de de var.
Var.
Öbür Agora'nın tarafları bu zencilerin falan kaldığı otelleri falan git gezdin mi hiç o tarafları?
Var ama gittim abi, çok korktum.
Çok acayip yerler var.
Geri döndüm.
<laughs> Biz fotoğraf çekmeye gidiyorduk oralara.
Bitmiş oralar.
Abi sen daha iyi bilirsin yani. Hani Agora'nın oralar falan çok
Anıl Bey dolaşıyor. Valla orada
Ne açıdan arıyorsunuz ki yani?
enteresan yerler var.
tek başına dolaşmayacaksın.
Hayır hayır, şey İstanbul'da kapışacak yerler var.
Var.
Yani otantiklik olarak
Evet.
Var tabii ya.
Ya o senin dediğin eski İstanbul oralar daha çok benziyor.
olabilir yani oralarda.
Gireriz oralara. Oralarda çocuklar da tanıyoruz.
Ha olur. Olmaz diye bir şey yok.
10 dakika oldu. Kapatayım mı kalsın? Var yer değil mi?
Kes bir daha şey yap, yer var.
İzmir'de.